Şimdi yine şöyle bir açı verilmiş. Burada doğrusal olduğu ifade edilmiş. AKB doğrusal. Demek ki şu açı, yani şunların toplamı 180 derece olacak doğrusal olduğuna göre. Hemen 180'e eşitleyebiliriz. Şu dörtlünün toplamını. X artı 30 artı x artı 20. Şuradaki açı x artı 10. En sondaki açı da x. Toplamları 180 derece etmeli çünkü doğrusal açı. 4 tane x var. 4x, 30, 20 daha 50, 10 daha 60 eşittir 180 derece. Şimdi 60'ı karşıya atıp 180'den çıkarırız. Bu durumda 4x eşittir 120, 4'e bölersek x eşittir 30. X açısı 30 derece. Şimdi ne aradığımıza bakalım. Çok önemli. Her zaman bir şeyler buluyoruz x ama bizden istenen x olmayabilir. En son ne istediğimize bir tekrar bakmak lazım. DKC'den bahsediyor ama DKC'nin direkt kendisini de istemiyor. Onun tümlerini istiyor. Tümlerini. Şimdi DKC'ye bakalım. DKC. Şuradaki açı. Şu açı DKC. Şöyle DKC. Şu da ölçüsü demek oluyor. Açının ölçüsü. Başına getirilen M. X artı 10'muş. Şurası x artı 10. Biz x yerine 30'u yazarsak 30 artı 10'dan 40 derece olacak. Yalnız cevabımız bu da değil. Bu da değil. Çünkü bizden açının kendisi değil, tümleri isteniyor. Bizden istenen şey 40 derecenin, şöyle yazayım, 40'ın tümleri. 40'ın tümleri. Bir açının tümleri onu 90 dereceye tamamlayan açı olur. 40'ın tümleri de 50 derece oluyor. 90 dereceye tamamlayan açı onun tümleri.